Merhabalar değerli arkadaşlarım. Bugün sizinle çok önemli ve özel bir yemekle beraber olacağız. İran yemeği ve çok özel güne ait olan bir yemektir. Nar taneli ve nar ekşili tavuk yapacağız ve bu İran yemeği sonbaharın son gününe ait olan bir yemeklerden birisidir. Çok yemek var ama ben bunu seçtim bugün. İran milli dilinde bu kutlama gecesine Şeb-i Yalda denir ve İran Azeri dilinde Çille Gecesi denir. Çille Gecesi sonbaharın son günü olduğu için Türkiye takviminde yirmi bir Aralık'la denk geliyor. Bu kutlama İran'da eskiden iki bin ta hatta yedi bin sene önceden başlamış. Öncelikle gördüğünüz gibi tavuğun derisini çıkaracağız ve sonra tuz ve zerdeçalı tavuğun her yerine süreceğiz. Biliyorsunuz zerdeçal İran kültüründe çok kullanıyor ve çok sağlıklı ve antioksidan diye geçiyor. Çok çok eskiden Şeb-i Yalda ya Çille Gecesi'ne Mihri Mitra derlermiş. Mihri Mitra'nın da anlamı o zamanlarda adalet ve arkadaşlık ve güneşin doğması anlamına geliyormuş. Peki Çille Gecesi ya Şeb-i Yalda anlamı nedir? Yani doğum günü, yani tekrardan sabah başladığında güneş tekrardan doğacak ve günler daha uzun olacaklar. Bu önemli kutlama İran'da, Afganistan'da, Tacikistan'da ve birkaç daha ülkede kutlanılıyor. Bu kutlama iki bin yirmi iki senesinde UNESCO'da kayda geçti. Gördüğünüz gibi tavuğun her tarafını zerdeçal ve tuza buladıktan sonra önceden ısıtılmış tavada yağ koyup ve tavuğun her tarafını kızartacağız. Zeytinyağı, ayçiçek yağı, tereyağı, istediğiniz yağı kullanabilirsiniz. Tavuk kızardıktan sonra geri kalan yağın içinde soğanları pembeleşene kadar kavuracağız. Çille gecesinde herkes büyüklerin evine toplanır. Büyükler hafiz okuyup Şahname Ferdowsi okurlar ve küçükler dinlerler. Soğanlar yumuşayıp pembeleştikten sonra sarımsak ve domates salçasını da ekleyip tekrardan karıştıracağız. Bu gecede eski veya yeni müzikler dinlenip dans yapanlar da oluyor hatta. Bu gecede kırmızı renkler çok önemlidir. Kırmızı sofra, kırmızı meyveler, karpuz, nar gibi yemekler. Kuru meyveler, çerezler, helvalar, lokumlar, pişmaniyeler hepsi sonbaharın son gecesinin yiyilecek yemeklerdendir. Neden çok kırmızı renk kullanıyor bu gecede? Çünkü kırmızı renk güneşin doğumunun ihtişamının temsilcisidir.
Bir cümlede bunu tamamlamak istersem eğer, bu kutlamanın anlamı güneşin sonbahar bittikten sonra kışın başlangıcı günden, güneşin çok sıcak doğmasıyla ve gündüzleri daha uzun olması ve ışığın karanlığa galip olması anlamıdır. Dönelim yemeğe. Soğanı kavurduk, sarımsağı içine koyduk, salçasını koyduk, kızarmış tavuğu içine koyduk, baharatları koyup, sıcak suyu koyup ve kaynamayı bıraktık. Biraz kaynadıktan sonra pişmeye doğru gittiğinde kuru meyveleri de içine koyacağız ve sosundan sürekli tavuğun üzerine koyacağız ki her yeri eşit lezzetlendirsin. Arkadaşlarım lütfen abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.